Yemyeşil ağaçlar, masmavi gökyüzü, kocaman bir parkta yaşıyor Puki. Oyunlar oynuyor, keşif yapıyor. Sizleri de bu parka davet ediyor. Haydi çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor. Puki Parkta, haydi ekran başına. Puki, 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 Puki Parkta başlıyor.
Sevgili arkadaşlar, oyunumuz Puki Parkta başlıyor. Lütfen hepiniz koltuklarınıza güzelce yerleşin ve hep birlikte öğrenip eğlenmeye başlayalım. İyi seyirler.
Olmak ya da olmamak. Olmak ya da olmamak. Olmak ya da olmamak.
İşte bütün mesele bu.
Aa, aa, Nedim Saban, Nedim Saban, hoş geldin.
Hoş bulduk Puki.
Aa, sen tekerlemenin devamını nasıl bildin?
O tekerleme değil Puki.
Aa, tekerleme değil mi? İyi de ne o zaman?
Bak o çok önemli bir tiyatro yazarının tiyatro sözü.
Aa, öyle mi?
Hı?
E, ben duyduğumda tekerleme zannetmiştim. Kim yazmış peki? Kim yazmış? Kim yazmış?
William Shakespeare yazmış, William Shakespeare yazmış, William Shakespeare yazmış.
Aa, aa.
<laughs>
<laughs> Çok güzel yazmış. Peki sen hiç çocuklar için tiyatro oyunu yazdın mı?
Yazmaz olur muyum? Yazdım tabii. Bal Arıları ve Hınzıray'ı yazdım.
Aa.
Sen Çizmeli Kedi masalını biliyor musun?
Aa, evet evet biliyorum.
Ha ha, onu uyarladım.
Aa, Çizmeli Kedi. E, biliyorum tabii oyunları. Hani şu parklarda çocuklar seyretsin diye oynayan tiyatro oyunları. Onları sen mi yazdın?
Tabii bütün çocuklar tiyatroyla tanışsın diye, hayal dünyaları genişlesin diye yazdım.
Aa, ne kadar güzel. Peki başka neler kazandırır tiyatro bize?
Tiyatro bize yeni arkadaşlar kazandırır.
Oo, yeni arkadaşlar mı?
Evet. Ama perde kapandığı zaman o arkadaşların hepsi gider.
Oo.
Ama artık onlar bizim arkadaşımız olmuştur.
Oo.
Ve burada hayalimizde kalırlar.
O ne kadar güzel.
İşte tiyatronun güzel yanı bu. Bize güzel şeyler öğretir. Bazen yanlış bir şey yapacaksak onu engelletir.
O ne kadar önemliymiş tiyatro. Tıpkı oyun oynamak gibi.
<laughs> Peki Puki, sana bir şey soracağım. Sen oyun oynarken kuralın var mıdır?
Tamam. O, tabii ki de her oyunumun bir kuralı var. Kuralsız olursa karışıklıklar olur.
Ya işte tiyatroda da kuralsız olursa karışıklıklar olur.
Aa, evet, e, ben bazı kuralları biliyorum.
Nedir?
E, söylüyorum. A, arkadaşlar, siz de benimle ekran başından bildiğiniz tiyatro kurallarını söyler misiniz?
Hadi hadi.
A, e, aa, buldum!
<laughs>
Tiyatro seyrederken arkamıza yaslanırız. Yanımızdaki yetişkinler telefonlarını kapatırlar. Ve yanımızdakilerle konuşmadan sadece oyunu seyrederiz. Ama sesli gülebiliriz değil mi?
Bravo. <laughs> E, tamam gülebiliriz ama yanımızdakini rahatsız etmeden.
<laughs> Aa, tamam tamam.
Bak bu söylediğin seyretmenin kuralları. Biz oyuncuların da kuralı var.
Aa, aa, nedir nedir?
Nedir nedir biliyor musun?
Aa, nedir nedir bilmiyorum.
Bak şudur şudur bir dakika bak bak.
Aa, nedir?
Bak bir dakika şöyle. Bir kere birbirimizin sözünü dinleriz. Karşımızdakini dinleriz.
Aa,
Ondan sonra yeni duygular yaşarız ve anlatacağımızı net bir şekilde güzel bir dille anlatırız.
aa, aa, net bir şekilde. Hmm. Ne güzel olurdu. Ben de bir tiyatro oyuncusu olsam.
Çok mu istiyorsun?
Aa, evet, e, evet, evet. E, hayal ediyorum da. Aa, ne kadar güzel. Farklı farklı kişiler olmak isterdim.
Sen rol oynamak istiyorsun yani.
Aa, evet, rol!
<laughs> Peki en çok sevdiğin rol ne?
Aha! <laughs> Aa, en sevdiğim rol, en sevdiğim rol. Aa, aa, aslında çok sevdiğim bir rol var. Ee, dedektif rolü.
Aa, dur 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 dur.
Aa,
Ben sana şimdi bir oyun yazacağım. İçinde dedektif de olacak Puki.
aa, gerçekten mi?
Evet Puki.
Aa, yaşasın! Dedektif olacağım. Dedektif olmayı çok seviyorum. Dedektif Puki. O, o, arkadaşlar, o, o, şu an Nedim Saban yeni bir oyun yazıyor. Çok heyecanlıyım. Harika. E, oynamak için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Tamam Puki. Senin için yazdığım rol hazır.
Ay, yaşasın!
<laughs>
Dedektif olacağım. Dedektif olmayı çok seviyorum. Dedektif Puki.
Ben de elma ağacı olmayı çok seviyorum.
Aa! Aa!
Elma ağacı Nedim. <laughs> Hadi.
E, hadi başlayalım, hadi hadi.
Hay hay hay. Dur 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 dur. Önce bir prova yapmamız lazım.
Aa, e, prova ne demek?
Prova oyundan önce söyleyeceklerimizi hazırlamamız gerekiyor Puki.
Aa, tamam, anladım. E, o zaman hadi çalışalım.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
E, tamam tamam.
Bak şurada bir daha.
Aa, e, oradan elma ağacı konuşacak.
<laughs>
Tamam anladım. Aa, çok heyecanlı.
Çok üzgünüm. Çünkü elmalarımdan biri kayıp. Bana kim yardım edecek acaba?
Dedektif Puki her şeyi çözer.
Aa, merhaba Dedektif Puki.
Merhaba, neden üzgünsün elma ağacı?
Neden üzgünüm biliyor musun?
Neden?
Çünkü elmalarımdan bir tanesi yok, kayboldu.
Aa, e, merak etme elma ağacı. Ben hemen araştırıp bulurum. Öncelikle sana birkaç sorum olacak.
Tabii sor.
Şimdi söyle bakalım. En son kimler geldi buraya?
Ha, en son aa, e, bir elma kurdum, e, bir de e, karga.
Hı hı. Hmm. Bir bakayım. Aa, aa, burada hiç elma kurdu izi yok. Aa, aa, karga tüyü. Aa, buldum galiba.
Aa, aa, evet. Dün akşam bir karga geldi. Karnı çok açtı. Ben de elmamı paylaştım.
O elmanı kargayla paylaşman çok güzel elma ağacı. Paylaşmak çok güzeldir.
Paylaşmak çok güzeldir. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, oyunumuz bitti. Şimdi siz de seyirci olun ve bizi alkışlayın, olur mu?
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Çok eğlendim, çok. Çok güzeldi. E, peki başka roller de yapabilir miyiz?
Ha, ta, tabii tiyatroda her şey olabiliriz. Mesela güneş olabiliriz, çiçek olabiliriz, kedi olabiliriz, aslan olabiliriz, e, doktor olabiliriz, ondan sonra dede olabiliriz.
Oo. Oo. O dede.
Doğadaki bütün varlıkları canlandırabiliriz Puki.
O bu harika. Peki bir tane daha başka rol yapabilir misin? Çok merak ediyorum.
Tabii. Tabii tabii senin için şimdi ben dede olacağım Puki.
Aa dede.
Dur. <laughs>
Aa,
Hmm.
aa, e, baston da var.
Yok yok, ben bastonsuz dede olacağım.
Aa, bastonsuz dede.
Hı. Sevgili torunlarım, en kısa zamanda sizi tiyatroya götüreceğim. <laughs>
<laughs> Çok güzel bir dede rolü yaptın. Bravo! Alkış! <laughs>
Dur dur, sana bir sürprizim daha var.
Aa, aa,
Senin için palyaço rolü yapacağım.
aa, palyaço mu?
Evet.
Aa.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, palyaço olacak. Aa. <laughs>
Be. <laughs> Da, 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 da.
Aa. Aa.
<laughs> Yok yok. Ben mutsuz palyaço olacağım.
Aa, mutsuz palyaço.
<laughs>
Aa. <laughs> Harika yaptın, harika. Çok güzel. Alkış, alkış.
Oh, gördüğün gibi ben tek kişiyim. Kimim ben?
Hı hı. Ee, sen Nedim Saban'sın.
Ha? Ama tiyatronun güzel yanı ne biliyor musun Puki?
Aa, nedir?
İstediğin kadar insan olabiliyorsun.
Aa, evet.
Arkadaşlar siz de istediğiniz rolü oynayabilirsiniz.
Aa.
<laughs>
<laughs> Evet, rol yapmak çok güzeldi. Bir de kıyafetlerimizi değiştirdik oynarken, o da çok güzeldi.
Ha işte rol yapmak için giydiğin kıyafetlere tiyatroda ne denir biliyor musun?
Aa, ne denir?
Kostüm.
Aa, kostüm!
<laughs>
Ha ha! Ne güzel. Türlü türlü roller, kostümler, başka şeyler de var tiyatro oyunlarında.
Olmaz olur mu Puki? Mesela müzik var, dans var, makyaj var, e, oyunu oynadığımız sahne var, kıyafetlerimizi hazırladığımız kulis var, dekor var.
Aa, evet. Aa, e, dekor mu? O da nedir?
Mesela oyun diyelim ormanda geçiyor.
Hı hı.
Orayı böyle orman gibi yapıyorsun, ağaçlar koyuyorsun.
Aa.
Diyelim oyun denizde geçiyor. Denizi hatırlatan malzemeler kullanıyorsun.
Aa, bunlara dekor mu deniyor?
Evet. <laughs>
Aa, e, dün parkta bir tiyatro vardı. Sahnede böyle kocaman bir gökkuşağı resmi vardı. Ve kartondan yapılmış ağaçlar vardı.
E tamam Puki, işte açık hava tiyatrosu.
Aa, açık hava.
<laughs>
Aa, bu harika. Çok sevdim tiyatroyu. Çok! Dekorlar, kostümler, oyunlar, sahneler.
Harika. E, ben de tiyatro oyuncusu ve yazarı olmak istiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Tiyatro oyuncusu ve yazar olmak istiyorsun. Doğru mu duydum?
Evet, hem de çok istiyorum.
Tamam, o zaman bana söz ver. Önce çok araştıracaksın.
Aa, tamam.
Tamam, çok okuyacaksın.
Hı hı. Tamam.
Ondan kendini geliştireceksin. Bir de Puki, yılmak yok.
Aa, aa, tamam.
Başarısız olsa da devam edeceksin.
E, sana söz veriyorum.
Tamam.
Çok okuyacağım, araştıracağım, çalışacağım ve yılmayacağım.
Yılmak yok. O zaman ben senin için yazdığım oyunu bitirmeye gidiyorum Puki.
<laughs> Aa, e, tamam, tamam ama e, bir dakika, bir dakika.
Hadi hoşça kal.
E, benim sana bir sürprizim var.
Aa, sürpriz. Ne sürpriz?
E, ben senin için bir şarkı yazdım. Onu söylemek istiyorum.
İnanmıyorum.
Aa, evet, gerçekten.
Hadi, hadi.
Aa. <laughs> E, o zaman söyleyeyim mi?
<laughs> Tabii ki.
E, tamam, söylüyorum.
Dinliyorum.
Ne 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 güzel şeydir tiyatro. Seyretmek ve rol oynamak çok güzel. İstediğin her şey olabilirsin. Sen de oyna, sen de seyret, tiyatroya gel. <laughs> Değerli tiyatrocular yaşatır tiyatroyu. Bugün çok şanslıyız çünkü Nedim Saban bizlerle öğretip sevdiriyor, yazıyor, oynuyor, oynatıyor. Dünyamız kocaman hayallerle doluyor. Kostüm, dekor, sahne, prova, haydi başlayalım oynamaya. Ben kedi olayım ya da palyaço. İyi ki geldin Nedim Saban. Ne çok eğlendik seninle. Bizler çok sevdik seni. Tiyatrosuz bırakma bizi. Ha ha!
Harika olmuş Puki.
Aa, e, teşekkür ederim. E, yine gel olur mu?
Tabii.
Aa.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.
Çok eğlendim. <laughs>
Güzel dostluklar, eğlenceli zamanlar. Kocaman bir mutluluk yaşıyor Puki. Oyunlar oynadık, keşifler yaptık. Eğlendik, öğrendik, çok keyif aldık. Bir daha çocuklar, gelin siz de bu parka. Birlikte eğlenelim, birlikte öğrenelim. Puki, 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 Puki Parkta yaşıyor. Puki, Puki sizi davet ediyor. Puki, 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 Puki sizi bekliyor. Puki Parkta görüşürüz haftaya.